Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yolculuğumuzun bu durağında sizlere Azerbaycan'da 1920 yılında kurulan Sovyetleşme hareketinin tarihsel süreci hakkında detaylı bilgiler vermek istiyorum. Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinin hem Sovyet tarihine ilgisi olan hem de genel olarak tarih seven dostların ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi 1918 yılında kurulan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin yerini Azerbaycan Sovyeti'nin almasıyla sonuçlanan tarihsel bir olaydır. Bu süreç Bakü Harekatı veya Nisan Devrimi olarak da isimlendirilir. Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi hareketi eski Müsavat hükümetinin devrilerek ülkede Sovyet iktidarının kurulması amacıyla Rusya ve Azerbaycan Bolşeviklerinin ortak koordinasyonu ile gerçekleştirildi. Bunun yanında Rus İç Savaşı'nda Kafkas cephesinde Beyaz Ordu'ya karşı savaşan 11. Kızıl Ordu birlikleri Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi sürecinde kilit bir rol oynamıştır. 11. Kızıl Ordu benzer olarak 1920-21 yıllarında Güney Kafkasya'daki diğer cumhuriyetlerin de Sovyetleştirilmesinde görev almıştır. Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi planı esas olarak Azerbaycan Komünist Partisi lideri ve Rus İç Savaşı'ndaki Kafkas Cephesi Komutanı Mihail Tuhaçevski ve Devrimci Askeri Konsey üyesi Sergo Orconikidze tarafından geliştirilmiştir. Bu sürecin öncesinde 1919-20 yılları arasında derin bir siyasi ve sosyoekonomik kriz yaşayan Azerbaycan'da çatışmalı iç siyasi çekişmeler yaşanmaktaydı. Ülkenin pek çok noktasında çeşitli siyasi ve sosyal gruplar arasında silahlı çatışmalar yaşanmaktaydı. 25 Nisan 31 Temmuz 1918 tarihleri arasında yaşanan Bakü Komünü'nün yenilgisinden sonra çeşitli sosyalist partiler ve örgütler siyasi olarak hala aktiflerdi. Bu gruplar Şubat 1921'de Azerbaycan Komünist Partisi Bolşevik adı altında birleştiler. Nisan 1920'de Kuzey Kafkasya'da Beyaz Ordu'yu mağlup eden 11. Kızıl Ordu birlikleri Azerbaycan sınırına yaklaşmıştı. O sıralarda Azerbaycan Bolşevikleri 26-27 Nisan gecesi başlayan silahlı ayaklanmaya hazırlanmaktaydılar. Bakü'deki ayaklanmaya paralel olarak bir grup Sovyet zırhlı treni sınırı geçerek Azerbaycan'a girdi ve burada Azerbaycan Bolşevikleri ile birleşerek birlikte ilerlemeye başladı. Başkent Bakü'de iktidarı ele geçiren Bolşevikler, Azerbaycan eski hükümetine ve parlamentosuna iktidarın Bolşeviklere teslim edilmesi yönünde çağrı yapmıştır. Acil toplantı yapan eski parlamento, iktidarın Azerbaycan Komünist Partisi'ne devredilmesi yönünde oy kullanmıştır.
Ardından Bolşevikler ülkeye giren 11. Kızıl Ordu birliklerinin de desteğiyle kısa sürede Azerbaycan'ın tüm bölgelerini kontrol altına almıştır. Bu olaylar sonrasında Azerbaycan'da Sovyet iktidarı kuruldu ve Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kuruluşunu gerçekleştirdi. 1922 yılında Sovyetler Birliği'nin kurucu üyesi olarak birliğe katılmıştır. Evet dostlar, Azerbaycan'ın Sovyetleşmesini bu giriş bölümünde sizlere kısaca özet şeklinde aktardım. Şimdi gelin hep birlikte bu tarihsel süreçte olan gelişmelere detaylı bir şekilde göz atalım ve döneme dair hafızamızı tazeleyelim. 25 Nisan 1918'de Bakü Sovyeti olarak bilinen Bakü merkezli bir Sovyet Cumhuriyeti ilan edilmişti. Temmuz 1918'de Bakü'deki bu Sovyet iktidarı devrildi ve Eylül ayında Kafkas İslam Ordusu'nun tarafından bölge işgal edildi. Ardından şehir Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin başkenti oldu. Ancak hala Himmet, Adalet gibi çok sayıda sosyalist parti ve örgüt aktif olarak faaliyet göstermekteydi. İktidardan uzaklaştırıldıktan sonra yeni iktidar sosyalistlere yönelik baskı ve katliamlarını artırmıştı. Yalnızca Ağustos-Eylül 1918 arasında Bakü'nün ele geçirilmesi sırasında yaklaşık 100 Adalet Partisi mensubu öldürülmüş, 95'i ise hapse atılmıştı. Himmet Partisi ise 1918'in sonundan toparlanmaya başlayana kadar Bakü Sovyet'in sonrasında neredeyse tamamen yok edilmişti. Aralık 1918'de işçi örgütleri kısa sürede Bakü işçilerinin en yüksek temsil organı haline gelen Bakü İşçi Konferansı adı altında birleşti. İleride önemli görevler üstlenecek olan Sovyet yöneticileri Anastas Mikoyan ve Sergey Kirov o dönemde kurulan bu yapıyı bir tür Sovyet ve bir işçi parlamentosu olarak tanımlamışlardır. Bu dönemde Bolşevikler, Menşevikler ve sosyalist devrimciler arasında keskin bir mücadele yaşanmaktaydı. Menşeviklere ve sosyalist devrimcilere göre bu işçi konferansı işçilerin ücretleri ve yaşam koşullarıyla ilgili konularla ilgilenmeli, siyasi mücadele ise parlamentoda yürütülmeliydi. Bolşevikler ise konferansın direkt olarak siyasal bir yönü olduğunu savunmaktaydı. Daha sonra Bolşevikler 22 Ocak 1919'da İşçi Konferansı'nın bir toplantısından onaylanan İşçi, Asker ve Köylü Vekilleri Konseyi'ni kurdular. Mart 1920'de ise İşçi Konferansı'nın liderliği bu yapıyı Bakü işçilerinin en yüksek siyasi organı haline getiren Bolşeviklerin eline geçmişti. 1919 baharında Bolşevikler Mugan ve Lenkeran kentlerindeki bölgede bir Sovyet Cumhuriyeti kurdular. O dönemde Transkafkasya'da Sovyet iktidarının var olduğu tek yer burasıydı. 15 Mayıs 1918'den 23 Temmuz 1919'a kadar hüküm süren bu sosyalist cumhuriyete hem Azerbaycan birlikleri hem de eski Çarlık subaylarının komutasındaki birlikler karşı çıktılar ve saldırıya geçtiler. Ardından Mugan Sovyet Cumhuriyeti'nin egemenliğine son verildi. Saldırıya İngiliz deniz uçakları ve savaş gemileri de katılmıştır.
Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin var olduğu yıllar boyunca Bolşevikler çok sayıda gazete yayınlamışlardır. Yoksulların Sesi, Komünist, Çekiç, Proleter, İşçinin Yolu, Emeğin Sesi, Özgürlük, Azerbaycan Yoksulları gibi çok sayıda gazete Azerbaycan işçi sınıfının o dönemki sesi olmuştur. Bolşeviklere sempati duyanlar da dahil olmak üzere çok sayıda sosyalist devlet kurumlarında ve kolluk kuvvetlerinde çalışmaktaydı. Örneğin bu süreçte ileride Azerbaycan ve Sovyet tarihinde önemli bir yere sahip olacak olan Cengiz Yıldırım ve Ali Haydar Karayev, liman şefi, donanma komutanı yardımcısı gibi önemli görevlere getirilmişlerdi. Bu süreçte sosyalistler arasında Azerbaycan'da genel anlamda iki akım vardı. Birincisi Bakü ve Azerbaycan'ın kurtuluşu üzerine bağımsız bir Sovyet Cumhuriyeti yaratılması gerektiği, ikincisi ise Cumhuriyete gerek olmadığı ve Azerbaycan'ın illere göre bölünerek Rusya Sovyeti'nde özel bir şekilde katılmak gerektiği şeklindeydi. Bu konu Lenin'e iletildiğinde Lenin, Bolşeviklerin bağımsız bir cumhuriyetin kurulmasından taraf olması gerektiğini, diğer görüşün sömürgecilik ve hatta aptallık olduğunu belirtmiş, bu yönüyle yeni kurulacak Sovyet Azerbaycan'ın diğer doğu halklarına da bir örnek olması gerektiğini ifade etmiştir. 1919'un sonu ve 1920'nin başında Azerbaycan'da derin bir siyasi ve sosyoekonomik kriz yaşanmaktaydı. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı ekonomik yıkım ve Rusya ile ekonomik bağların kopması Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni son derece zor bir durumda bırakmıştı. Birçok bölgede köylülerin protestoları vardı. Ekonomi çöküyordu ve petrol endüstrisi gerçekten felaket durumdaydı. Ülkede 40 petrol rafinerisinden yalnızca 18'i faaliyet göstermekteydi. Zorlu şartların nedeniyle kimse petrol endüstrisinde çalışmak istemiyordu. O dönem yayınlanan Komünist Gazetesi o zamanın petrol yataklarının mezarlık olarak adlandırmıştı. Hatta Müsavat Partisi'nin ikinci kurultayında lider Mehmet Emin Resulzade petrol endüstrisindeki kriz nedeniyle petrol sahası işçilerinin özel olarak hükümet tarafından destekleneceğini ifade etmişti. Birinci Dünya Savaşı öncesi seviyeyle karşılaştırıldığında 1920 yılında tarımsal ürünlerde %40, pamuk ekim alanında %99, üzüm bağlarında %30 ve genel hayvancılık üretiminde ise %70 oranında düşüş yaşanmıştır. Tarlalardaki sulama sistemi de bakıma muhtaç bir haldeydi. Durumu istikrarsız hale getiren şey sadece toplumsal gerginliğe yol açan zengin ve yoksul çatışması değil, aynı zamanda işçi sınıfının ekonomik ve toplumsal durumunu iyileştirme mücadelesiydi.
Bu dönemde özellikle Bakü'de tüm yasal işçi örgütlenmeleri yok edilmişti. Çoğunlukla aç olan işçiler günde 17-18 saat çalışmaktaydı ve hemen hemen hepsi her an kovulabilme durumları nedeniyle günlük yaşamın çekilmez hale geldiğinden şikayetçiydi. Eylül 1919'a gelindiğinde sadece Bakü'deki işsizlerin sayısı 30 bin kişiye ulaşmıştı. Ekim 1919'da Bakü petrol işçilerinin ücretleri inanılmaz bir şekilde düşmüştü. Aynı zamanda mal fiyatları da büyük ölçüde artmıştı. Örneğin 1919 yılının ikinci yarısında ekmek fiyatları %100, et %56, balık %150, yumurta %96, tereyağı %200, keten malzemeleri %100, yünlü kumaşlar %233, ayakkabı fiyatları ise %135 artmıştı. Rakamlardan da görüldüğü üzere hayat pahalılığı yaşanmayacak derecede artmıştı ve emekçilerin aldığı maaş ise tam aksine gitgide düşmüştü. Özellikle gıda krizinin daha da derinleşmesinde Beyaz Ordu Komutanı Anton Denikin'in 1919 sonunda uyguladığı ekonomik ablukanın da katkısı büyüktür. Zira Denikin, Rus devletinin çıkarlarına zarar verecek şekilde ortaya çıkan Gürcistan ve Azerbaycan Sovyeti'nin yiyecek almasına izin vermeyeceklerini açıklamıştı. Böylece pek çok insan açlıkla mücadele etmek zorunda kaldı. Diğer yandan silahlı çatışmalar da yüksek oranda görülmeye başlanmıştı. Kırsalda köylüler toprak sahiplerinin topraklarına el koyuyordu. Azerbaycan'daki köylü hareketi kırsalda Bolşeviklerle birlikte çalışan Katır Mehmet önderliğinde çok daha büyük bir boyuta ulaştı. Köylüler zenginlerin evlerini yaktı, mallarına el koydu, direnen zengin ağalar öldürüldü. Katır Mehmet liderliğindeki yaklaşık 600 kişilik köylü grubu 20 Mart 1919'da Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence'yi kuşatarak Vali Vekilov'u istifaya zorladılar ve vali görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu isyan Başbakan Fetali Han Hoyski kabinesinin çöküşünün nedenlerinden biridir. Katır Mehmet orduyla girdiği çatışmada yaşamını yitirdi ancak Gence ilçesindeki silahlı mücadele durmadı. Sovyet döneminde Katır Mehmet bir ulusal kahraman olarak anılmış, sokaklara ismi verilmiş ve adına heykeller dikilmiştir. 1974 yılında Katır Mehmet adını taşıyan bir film Sovyetlerde vizyona girmiştir. Diğer yandan hükümet de derin bir kriz içerisindeydi. Parlamento yasa gereği 120 üyeden oluşuyordu ancak varlığı boyunca hiçbir zaman tam bir kabine oluşturulamadı. Pek çok üye parlamento toplantılarından nadiren geldi ve hatta bazıları hiç katılmadı. Bunun sonucunda 20'ye yakın parlamento toplantısı yeterli çoğunluk sağlanamadığı için kesintiye uğradı. İşler öyle bir noktaya geldi ki gelmeyenlere para cezasının verilmesine bile karar verildi. Bu süreçte devlet kurumlarından keyfilik, rüşvet, suistimal, spekülasyonlar gibi çok sayıda olumsuz durum hüküm sürmekteydi. Olaylar siyasi skandal noktasına dahi ulaşmıştır. Örneğin Ticaret ve Sanayi Bakanı Mirza Esedullayev'in petrol satışına ilişkin gizli bir anlaşması ortaya çıktı ve yerine Nesip Bey Yusuf Beyli geçti. Bunun üzerine Fetali Han Hoyski kabinesi istifa etmişti.
1920'lerin başında Azerbaycan'daki komünist örgütlerin siyasi bir birliği yoktu. 11-12 Şubat 1920'de Bakü'de tüm Komünist Parti ve örgütlerin katıldığı bir kongre düzenlendi ve tüm bu bileşenlerin birleşmesi sonrasında Azerbaycan Komünist Partisi'nin kurulduğu duyuruldu. Kongre kararında partinin temel hedefi işçileri ve köylüleri mevcut hükümetin devirmeye yönelik eylemlere pratik olarak hazırlama olarak belirlenmişti. Devrilmeden önceki son aylarda hükümet yetkilileri Bolşeviklere yönelik baskıcı önlemlerini yoğunlaştırmıştı. Askeri birliklerde huzursuzluk yaşandığından hükümet halk hareketlerine karşı geniş yetkilere sahip olan polise güvenmişti. Örneğin Bakü polis şefi Rüstem Bey Mirzayev bölge polis memurlarına genelge göndererek komünistlerin toplantı ve mitinglerine katılan katılımcıları derhal gözaltına alınmasını emretmişti. 22 Şubat 1920'de Bolşevik Yeni Dünya gazetesini çıkaran matbaa mühürlendi ve çalışanları tutuklandı. 9 Mart'ta ise Azerbaycan Yoksulları gazetesi kapatıldı. Bu süreçte Bolşeviklerin Bakü'ye girmesini engellemek ve düşman olan herkesi Bakü'den tahliye etmek için girişimlerde bulunmaya başlandı. Azerbaycan İçişleri Bakanı Mustafa Bey Vakilov hangi biçimde olursa olsun Bolşevik çalışmaların halk arasında faaliyet yürütmesine izin vermeyeceklerini belirterek Bolşevizmi acımasızca yok edeceğiz ifadelerini kullanmıştı. Hükümet gittikçe vahşileşiyordu. 18 Mart'ta polis Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komitesi üyesi Ali Bayramov'u tutukladı ve infaz etti. Cesedinin başı kesildi, vücudu ve kafası Bakü'nün işçi sınıfın bölgelerinden birindeki bir fabrika yakınına atıldı. Tutuklandığı haberi cesedin bulunmadan önce bile tüm şehre yayılmıştı. İçişleri Bakanı Şafi Bey Rüstembeyov ise Bayramov'un tutuklandığını bile inkar ediyordu. Aynı ay Komünist Parti'nin Gence Komitesi'nin neredeyse tamamı tutuklanmıştı. Bakü dört bir yandan adeta ablukaya alınmıştı. Şehre komünistlerin ve işçilerin girmesinin önü kesilmeye çalışılıyordu. Örneğin 7 Nisan'da Bakü bölgesinin askeri genel valisi polis şefine giriş çıkışların yasaklanmasının son derece büyük ulusal önemine işaret ederek deniz kıyısındaki ve yakındaki adalarda askeri noktaların güçlendirilmesi yönünde bir emir yayınlamıştır. 25 Ekim 1919'da Bakü Parti Konferansı'nda iktidarın ele geçirilmesi kararı alınmıştı. Bolşeviklerin 1919 yılının sonunda kurduğu Mirza Davud Hüseynov'un önderliğindeki devrim karargahı silahlı ayaklanmanın doğrudan hazırlıklarına başladı. Bakü'ye işçilerin kullanması için para ve silahlar getirildi. Günümüzde Türkmenbaşı ismiyle anılan Krasnovodoksk şehrinde Sovyet iktidarının kurulmasının ardından Bolşevikler oradan da silahlar almaya başlamışlardı. Mart 1920'de Azerbaycan'ın yetkililer Bolşeviklerin Bakü karargahını ele geçirdi ve burada ayaklanmaya dair önemli belgeler polisin eline geçti.
Bunun üzerine 2 Nisan'da Rusya Sovyeti Kafkas Bölgesi'nin Komitesi Bakü Bürosu, Azerbaycan Komünist Partisi ve 11. Kızıl Ordu temsilcilerinin katılımıyla yaptığı acil toplantıda 11. Ordu'nun Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti hükümetine bir ultimatom sunmasına karar verildi. Buna göre Azerbaycan hükümeti 27 Nisan'da iktidarı işçilere teslim edecekti. 24 Nisan'da Rusya Sovyeti Kafkas Bölgesi'nin Komitesi, Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komitesi ve Bakü Komiteleri Bakü'deki parti teşkilatında sıkı yönetim ilan edildiğini belirten bir kararname yayınlamıştır. Buna göre Bakü bölgesindeki parti teşkilatının derhal tam savaşa hazır hale getirildiği açıklandı. En yüksek parti yönetimi ve komutanlığının tüm işlevleri en yüksek parti organı ilan edilen Savaş Komitesi'ne devredildi. Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komite'nin yayın organı Yeni Dünya Gazetesi, "Kahrolsun Müsavat'ın Bey Ağa hükümeti, yaşasın Sovyet iktidarı, yaşasın Sovyet Kızıl Azerbaycan" manşetleri atıyordu. Azerbaycanlı komünistler ayaklanmaya hazırlanırken Kuzey Kafkasya'da Beyaz Ordu güçlerini yenmek için sefer düzenleyen Kızıl Ordu Azerbaycan sınırına yaklaşmıştı. Mart ayında Kirov, Komünist Parti Merkez Komitesi'ne Kızıl Ordu birliklerinin yaklaştığında işçi ve köylülerin Müsavat hükümetine karşı ayaklanmasına destek vereceğini bildirdi. 1920 baharında Sovyet Rusya, eski Rus İmparatorluğu topraklarında ortaya çıkan Polonya, Finlandiya ve Estonya'nın bağımsızlığını tanımıştı. Azerbaycan'ın bağımsızlığının tanıması da o dönem tartışılan konular arasındaydı ancak çöken imparatorluğun topraklarında Sovyet iktidarına karşı birçok güç savaşmaktaydı. Ukrayna'nın güneydoğusunda anarşist Mahnovistler faaliyet gösteriyordu. Beyaz Muhafızlar Kırım'da Kızıl Ordu'ya karşı savaşıyordu ve Finlandiya cephesinde Karelya'da çatışmalar devam ediyordu. Aynı zamanda Polonyalı birlikler Mozir ve Kalinkoviçi'yi alarak Belarus'a saldırı başlatmıştı. Bu gelişmelerin meydana gelmesinin ardından Bolşeviklerde Azerbaycan'daki sorunların silahlı ayaklanma ve askeri yöntemle çözülmesine yönelik yol hakim olmuştur. Nitekim Sovyet Rusya'daki parti ve devlet liderliği dünya devrimi konusunda Karl Marx ile aynı düşünceye sahiplerdi. Örneğin Buharin söz konusu dönemde bizzat şu ifadeleri kullanmıştı. Her proleter devletin kızıl müdahale hakkı vardır. Çünkü Kızıl Ordu'nun yayılması sosyalizmin, proleter iktidarın ve devrimin yayılmasıdır. Aslı itibariyle Ekim Devrimi öncelikle bir Rus devrimi olmuş olsa da daha sonra Beyaz Ordu'ya karşı mücadele sırasında Sovyet iktidarının temsil ettiği devrim eski imparatorluğun tüm bölgelerine yayılmıştı. Azerbaycan dahil olmak üzere tüm Kafkasya'da durum böyleydi.
Bakü'deki silahlı ayaklanmayla eş zamanlı olarak Kızıl Ordu birliklerinin Azerbaycan'a girişinin hazırlıkları yapılmaya başlandı. 21 Nisan'da Kafkas Cephesi'nin komutanlığı 11. Kızıl Ordu ve Volga Hazar Askeri Filosu komutanlığına Bakü'ye saldırı emri verdi. Bakü'nün ele geçirilmesine yönelik operasyonun 27 Nisan'da başlaması emredilmiştir. Bu süreçte Azerbaycan İşçi Kulübü kapatılmış, üyeleri tutuklanmış ve işçilerin silah depoları Müsavat hükümetinin tarafından ele geçirilmişti. Bu durum karşısında Bakü işçileri sabırsızlıkla kendilerine destek için Sovyet birliklerini bekliyorlardı. Bu gelişmeler sonrasında 23 Nisan'da Kafkas Cephesi'nin komutanlığından yeni bir talimat yayınlandı ve 11. Ordu'nun nihai görevinin Bakü'nün ele geçirilmesi değil, tüm Azerbaycan topraklarının ele geçirilmesi şeklinde değiştirildi. Devrimci Askeri Konsey tüm birliklere 27 Nisan'da şafak vakti saldırıya geçmeye emri verdi. Aynı gece Bakü Limanı'nın başkanı Cengiz Yıldırım liderliğindeki devrimci denizciler aynı gün müsavat askerlerini silahsızlandırarak işçilerle birlikte Bayıl'daki polis karakolunu ve mühimmat deposunu ele geçirdi. Ardından işçiler hızla silahlamaya başladılar, kamyonlarla Bakü'deki bölgelere doğru yola çıkmaya başladılar. Hemen hemen her yerde işçiler ve öğrenciler isyana gönüllü olarak katılmaya başlamışlardı. İsyancılar askeri limanı tamamen ele geçirdiler ve tüm siyasi mahkumları Bayıl hapishanesinden serbest bıraktılar. Tüm gemilerdeki bayraklar sökülerek denize atıldı ve yerini kızıl bayraklar aldı. Sabah saat 10'da Cengiz Yıldırım komutasındaki askeri filo Bakü körfezine girdi ve geminin toplarını hükümet ve parlamento binalarına doğrulttu. Bu manevra Azerbaycan devriminin kilit anlarından biri olmuştur. Bakü'deki olaylar hızla gelişmişti. Gün içinde isyancılar tren istasyonunu, postaneyi, telgraf ofisini, radyo istasyonunu ve çok sayıda polis karakolunu ele geçirmişlerdi. En önemli ulaşım ve iletişim tesislerinin işçilerin kontrolü altından girmesi sebebiyle hükümet dış dünyadan tamamen izole edilmişti ve bu durum bölgede bulunan müsavatçı askeri birliklerin de kendilerine yardımcı olmasını engellemişti. İsyan devam ederken pek çok askeri birlik Bolşeviklerin safına geçti ve çok sayıda devlet kurumunu ele geçirdi. Savaş Bakanı Samet Bey Mehmandarov, Bakü'deki mevcut durumun umutsuz olduğunu anlamıştı ve aynı zamanda 11. Kızıl Ordu birliklerinin ayaklanmayla eş zamanlı olarak sınırın geçmesini de hesaba katarak hükümete teslim olmasını tavsiye etmişti. Öğlen saat 12'de Hamit Sultanov başkanlığındaki Azerbaycan Komünist Partisi önderliğindeki Bolşevik heyet, parlamentoya ve hükümete iktidarın 12 saat içinde işçilere devredilmesi yönünde bir ultimatom verdi. Akşam 7'de Hazar askeri filosunun gemileri yol kenarında sıraya girerek kızıl bayrakları göndere çektiler. Sovyet Azerbaycan Kızıl Filosu komutanı Cengiz Yıldırım bir ultimatom daha verdi ve iktidarı teslim etmemeleri durumunda ateş açılacağını belirtti. Bunun üzerine saat 20.45'te acil toplanan hükümet üyeleri iktidarı teslim etmek için toplanmıştı. Savaş Bakanı Mehmandarov konuyu görüşmeden önce milletvekillerine askeri durumun umutsuz olduğu konusunda bilgi vermiştir.
Azerbaycan'ın devrimci Samet Ağa Ağamalıoğlu anılarında bu toplantıyı şöyle anlatmaktaydı. Üyelerden hiçbirisinin Sovyetlere karşı direniş başlatmaya cesareti yoktu. Kimse şehrin yerle bir etmeye, masumların kanını boşuna dökmeye cesaret edememişti. Bir damla kan yoktu. Ne için? Çünkü iktidarda bir değişiklik vardı. Asalak destekçiler yerine işçi ve köylünün çıkarlarının savunucuları iktidara gelecekti. Kim direnmeye cesaret edebilirdi? Gece 23 civarında oylama yapıldı ve ardından parlamento oy çokluğuyla iktidarın Bolşeviklere devredilmesinin kararını kabul etti. 28 Nisan 1920 günü sabah saat 2'de parlamento resmen feshedildi. Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komitesi Lenin'e bir telgraf göndererek Müsavat Partisi hükümetinin devrildiğini ve ülkedeki tek yetkili makamın Azerbaycan Geçici Devrim Komitesi olduğunu bildirdi. Telgrafta bu geçici hükümetin köylü, işçi ve asker vekilleri Sovyetleri Kongresi toplanana kadar var olacağı belirtilmiştir. Devrimden sonra yeni hükümet ilk iş olarak Sovyet Rusya'ya şu telgrafı çekmiştir. Moskova, Lenin. Dağların devrimci proletaryasının iradesiyle bağımsız Azerbaycan Sovyet Cumhuriyeti Geçici Askeri Devrimci Komitesi iktidara gelmiştir. Bakü ve Azerbaycan'ın işçi ve köylüleri eski Müsavat hükümetini halk ihanetçisi ve ülkenin bağımsızlığının düşmanı ilan etmektedir. İtilaf devletleri ve Sovyet Rusya'nın diğer düşmanlarıyla tüm ilişkiler kesilmiştir. İç ve dış karşı devrimin birleşik çetelerinin saldırısına tek başına karşı koyamayan Azerbaycan Geçici Devrim Komitesi, Rusya Sovyet Cumhuriyeti hükümetini dünya emperyalizmine karşı ortak mücadele için Kardeşlik İttifakı'na davet etmektedir ve derhal bu mücadeleyi başlatmasını istemektedir. Kızıl Ordu birliklerini göndererek gerçek yardımı sağlayın. 28 Nisan 1920'de Kızıl Ordu'ya bağlı zırhlı trenler Azerbaycan'a giriş yapmışlardır. 29 Nisan'da Pravda gazetesi Bakü'de Sovyet iktidarının kurulduğunu yazmıştır. Sovyet iktidarının kuruluşunun ilk günlerinden itibaren köylerde ve şehirlerde yerel devrimci yönetimler oluşturulmaya başlanmıştı. Evet dostlar, sizlere Azerbaycan'ın Sovyetleşmesi sırasındaki tarihsel süreç hakkında bilgiler vermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Azerbaycan tarihiyle ilgili bu bilgiler umarım ilginizi çekmiştir ve videoya dair sizden bir beğeni almışızdır. Sovyetler Birliği'ni oluşturan devletlerde devrimsel süreçler birbirinden farklı ve kendine özgün gelişmiştir. Özellikle de Kafkasya'daki Sovyetleşme süreci dikkate değer dönüm noktalarına sahiptir. Sizlere bu süreçleri tüm ayrıntılarıyla anlatmak istedim. Emekçi sınıfların yarattığı Sovyet deneyimleri dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi Azerbaycan'da da yer bulmuştur. Konuya dair sizin de eklemek istedikleriniz var mı? Varsa yorumlara yazın, tarihsel süreci hep birlikte tartışalım, yeni fikirlere bir göz atalım. Sovyet Yolculuğu kanalımızda Sovyetleri ve dünya sosyalist hareketlerini konu alan belgesel tadında pek çok video yayınlıyorum. Konuya dair içeriklerimize göz atmak ve bizleri takip etmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dayanışmayla kalın.